Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir P U B G videosu çekiyoruz. Hadi başlayalım, let's go. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Öbür videoyu dememiş olabilirim. Hadi. Bunlar diyelim, öbürüne tabii güzel bir like gelsin Call of Duty'ye. Sevdiğim oyun. Hadi bakayım. Üf, güzel bir başlangıç yaptım. Yani bu silah güzel duruyor ya. Ama A V M, A V M yok mu? Üzülürüm, A V M yok mu lan? Yokmuş. Neyse. Abi. Öldüm ya. Arkadaşlar videoyu durdurayım. Ben bir daha oynayacağım zaten. Arkadaşlar devam ediyoruz. Adam orada beni bir değişik hareketti ki hiç anlamadım. Adamı vuruyorum. Galiba ben silah yerlerini değiştirmem lazım arkadaşlar. Üf ya, bu ne arkadaşım. Hadi bakayım, hadi hadi hadi. <laughs> Arkadaşlar şuna bakın, dans yapayım. Dans yapayım. Dans. Dur lan, tıklayamadım. Hadi yap. Direkt ama direkt atlayacağım. Evlerin olduğu bir yere. Ha ha, buldum evlerim. Ondan sonra direkt alana gideceğim. Değişik, değişik bir yere atladım arkadaşlar. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi iki kişi indi lan. Nasıl baş çıkayım ben bunlarla? Hadi bakayım. Adamlar adamlar hiç yok. Burayı soyulmuş mu anlamadım mı? Oha. Arkadaşlar şuna bak. Lan. Nasıl abi hareket yaptım. Üf, bu ne abi? Silah en iyi silahlardan. P U B G'yi bayağı bir seviyorum.
Az katı soyuyorum. Dalarım onlara. Kim oluyor lan? Kim oluyor geliyor oğlum? Kimsiniz ki geliyorsunuz? Soracağım tabii ben de. Şimdi birinin yanına gitmek istiyorum. Birle karşı karşıya geçeceğime eminim. Şurada abi. Arkadan sessizce bakalım benden de olabilir. Benden. Şimdi anlarım ben. Bendense güzel bir... Hadi bak. Abi, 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 abi ne olur. Sağ ol kardeşim. Öldürdün lan. Helal olsun ikisine. Adamın tabancası var. dört x istiyorum kardeşim. dört x ve dört x. İyi, oha. Lan hepsini adam almış, çalmış. Pisliğe bak lan, hareket izi bırakmamış. Direkt şuradan kullanayım mı? Oha adam cım cım bakış. Bir şey yok mu ya motor motor? Üf be. Şuna bir geleyim dalayım. Neredeydi? Kaçıyor. Abi. Bir adam vursam vallahi illa videoyu bitireceğim de. Bitireyim mi? Bitirmeyeyim mi? Kararsız kaldım ama. Aha aha kırmızı kırmızıya gidiyorum. Kırmızı. Kırmızı. Aha aha yardım. Hadi be. Üç. Üç benden. Şurada biri olursa. Şuna gidiyorum direkt abi. O adam şu, şu evlerden. Fişek mişek yok mu?
Abi öldüm. Videomuz bitti. Bu kadar da. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.